Olacağı buydu demedim mi?
Ne o? Yövmiyenden üç kuruş kesildi diye yelkenleri suya indirdin galiba.
Ha, dilinde pek keskin.
Sana göre eksik eteğin boynu bükük olmalı değil mi? Ağzı var, dili yok.
Değil, değil ama... Dünyayı değiştirmek bize mi kaldı bacım?
Hıh!
Yahu! Böyle gelmiş, böyle gider.
Hiç de böyle gitmez. Lafla, konuşmayla hizaya gelmiyorlar madem, siz de bütün bütüne kestirip atın. Girmeyin koyunlarına.
Ana! Esah mı diyorsun kız?
Canıma minnet ama!
Ay tövbe, zorla yapar kardeş!
Hem de beter döver ki!
Aman Allah saklasın!
Bana el kaldıranın kafasını koparırım alimallah!
Sendeki güç kuvvet bizde de olsa...
Ya! Benim herif senin Bücür Osman'ına benzemez!
Hiçbiri! İnsanlıktan nasibini alamamış hiçbiri! Teke tek güç mü yetiştirilir erkek kısmına?
Hadi kızlar, toparlayıverelim şunların çıngıraklarını.
Zeynep! Kız Zeynep! Kalk çabuk uyan! Koş, koş, yetiş! Senin tavukları sansar boğazlıyor, koş yetiş!
Deme kız, hadi!
Ne? Emine! Emine! Kalk, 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 çabuk uyan! Kız geliyor!
Aş mı ediyorum nedir, bir çanak sütün var mı diye soracaktım.
Olmaz,
Varıp ineği sağıverem hemen! Ayşe! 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 Köyü kurtlar basmış, ineği içeri alalım! Hadi, hadi, hadi ittiriverin şunu, ittiriverin! Hadi bakayım, hadi, hadi! Öbür çıngıraklara yetişelim, çabuk! Hadi, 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 çabuk!
Ya bu çıngıraklar yüzünden kuduracağım ha! Ulan adamı dinden imandan edersiniz be namussuzlar! Yahu sabaha kadar çıngırak çalmak da neyin nesi, he?
Vallahi biz de akıl erdiremedik ağam, yeminle.
Ee? Senin çıngırağını niye duymadık Naciye? Ee, İpi mi koptu ne?
Demek koca köyde helalini uçkur çözebilen bir yiğit çıkmadı dün gece, ha?
Bir ben sayenizde ağam.
Onun nikahı taze. Bizim avratların iştahı büsbütün geçmiş ki ağam.
Ulan karı kızına iştah ne lazım? Püh sizin erkekliğinize!
Hep o Elif'in akılları bunlar. Bizim karıları da azdı.
Azgının başı o kahpenin kendisi. Biri iman tahtasına basmadıkça çatır çatır...
Ah! Ah! Hayır!
Sen başımızdayken kimin ne haddine ağam? Estağfurullah!
Estağfurullah.
Nasıl? Geldiği gibi gider miymiş?
Ee, helal olsun, ne diyeyim? E, müsaade.
Bırak!
Sen beni yanlış anladın büsbütün.
Doğrusunu anlat öyleyse.
Hmm. Namussuzlar. Şimdi herkes anladı mı? Tamam mı? Ben bir el ateş edeceğim. Sonra hep birden cümleden Allah Allah olduğu kadar. <laughs> Yani biriniz geri kalırsa vay bu köyün haline ha!
Kimimiz takatten düşeli nice oldu.
Canım sidik zoruyla medik zoruyla işte olduğu kadar. He?
Ee, Ya vermeyen olursa?
Oğlum bas sopayı, indir tumanı!
Ağam, ağam, ağam!
Nereden çıktın sen?
Merhaba.
Gir içeri.
Sağ ol.
Köy yerinde yalnız bir kadının evine gelinir mi hiç gece vakti?
Sen doğrusunu anlat demedin miydi?
Ee?
Çünkü doğrusu şu ki kimi zaman bir eksiklik duymuyor musun böyle tek başına?
Sana ne?
Affedersin.